Hazır mıyız arkadaşlar? Akıl ve Güçlü Şehir çalıştayımıza hepiniz hoş geldiniz.
Altyapısı hasar görmüş üretim merkezleri hem ekonomik hem de istihdam açısından ciddi bir boşluk oluşturdu. İşte yeni dönemde afet dirençli sanayi alanları, dijitalleşme destekli üretim sistemleri ve yerel tedarik zincirine dayalı bir ekonomi modeli inşa etmemiz gerekiyor. KOBİ'lerin tekrardan ayağa kaldırılması, yeşil üretim teknolojilerinin teşviki, genç girişimcilere özel destek mekanizmalarının kurulması artık bir lütuf değil, bir zorunluluk haline almıştır. Her birinizi tek tek dinlemek istiyoruz, not almak istiyoruz.